Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video ikimizin de videosu, önce bunu söyleyek.
Bugün <laughs> sor sor
Sonra da abone like söyleyek.
sonra da videoyu bitirek. <laughs> Görüşürüz.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sanırım bir okuldan kaçacağız. Bir obiymiş işte, school, school'dan kaç işte bir şeymiş bir şey yani kısacası bir obi ve şeyden kaçacağız.
Ya bu nasıl bir horlamadır Allah, bu ne? Bu ne?
Aa, arkadaşlar bırtladı. Osurdu.
Arkadaşlar galiba şuradan şuraya götür diyor.
Aynen.
Oğlum düzgün dur. Oğlum düzgün dur. Abi ben seni mi alacağım?
Masayı al ya, masayı al.
He ya. Git.
Koy.
Şunu bırak. Masayı al.
Çok akıllıca değil mi? Abi de masayı koymuş. Üstüne de koy. Olmadı. Neyse.
Dur bir.
Oradan git.
Hop.
<laughs>
<laughs> Adama teşekkür ederim. Onun sayesinde geçtik. Bu
bu, bu videodan ona selam gönderiyorum.
arkadaşlar burada ölümlü ölüm öldüğümüzde değişiyoruz. Mesela değişti. Ege'de şu an.
Ölümlü ölümlü yani. En zor yerinde mi bana verdin Çınar?
Burada bir cidden ya. Daha ilk. Bir ilk. Tırman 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 tırman.
Tırmanma sesi Bari'nin obisinde de aynıydı.
Ege oyunun yapımcısı aynı, o yüzden.
He evet.
Cumburlop. Ah!
Nereye gittim ben?
Aşağı.
Neredeyim?
Nerede olacak Ege?
Ne ben gidiyorum ya, gidiyorum.
Aşağı düştü.
Böyle bir rezalet olamaz.
Ege hadi bana ver. Ege bana versene.
He evet. Tamam o zaman düşersek oraya gelsek bile ölmemiz lazım, tamam mı?
Ege zaten buradan doğuyoruz ya. Hop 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 cumburlop.
Hop hop cumburlop.
Bu ne? Bu, bu nasıl oluyor?
Arkadaşlar daha şimdiden zorlanıyorsak ileriki yerlerde nasıl yapacağız ben bilemiyorum.
Ben bu ben burada çok zorlanıyorum ya şu an. Hop cumburlop. Hop hop hop.
Heh heh.
Merdiven merdiven tırman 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 tırman.
Her merdiven geldiğinde tırman tırman tır. Allah gelmişiz.
Hasan aa, niye yukarı çıkmıyor? Orada elevatör, he tamam.
Arkadaşlar biraz değişik bir şey ya.
Atla.
Hiç ben böyle bir hobi... Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi hangi okulun arkasında böyle kocaman dişliler, dikenler falan var?
Aynen ya. Bu hobileri yaparken bunu düşünmüyorlar işte.
Hangi okul? Biraz şey yapın ya. Biraz gerçekçi olun. Ben şuradan varili alayım. Ya da şunu al.
Ya var ne Ege? Merdiven var ya.
Merdiven yetmiyor.
Yetiyor Ege.
Şunu koyup ben denedim.
Ege ben kaç kez de...
Denedim Çınar.
Ege ben tek merdivenle denediğimde oluyordu bu.
Sen oynadın mı?
Galiba bir kere oynamıştım.
Uydurma ya. <laughs> Bak.
Ege galiba Sivas'ta bir kere oynamıştım da nereye düştük?
Böyle ha, aynı yere düştük.
Ya uyuma zaten, uyuma sesim bir garip. Ege geçti.
Dur ben gideyim. Mi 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 mi.
Cumburlop diye düştük aşağı.
Heh, burayı hiç sevmiyorum bak. Geliyor. Geliyor.
Uyan, uyandı. Birden nasıl uyandın?
Aynen ben gizlice sessiz gidemiyor muydum yani? <laughs> Ben sessiz gitme modum yok mu benim?
Ya. Aynen illa koşturacak mı bizi? Bu ne be?
Aynen ben sessizce giderim, o da uyanmaz ya. Hele ki havalandırma deliklerinden haşur huşur gidiyoruz. Uyanmıyor da yanından sessizce gidince uyanıyor.
Ben de.
Allah Allah.
Şunu al. Koş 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 koş. Ya oyunu nasıl çevirdiyseniz abi kır, kırmızı tuş takımı nedir ya? Kırmızı anahtar bu. Hmm. Hmm. Heh.
Çınar ilk girdiğimizde şey vardı ya, böyle bir yer vardı ya, orası bura. Çınar.
Ne burası? Ne oğlum?
Girişte bir yer vardı ya. Girişte hani hareket edemiyorduk. İlk geldi. İlk girdiğimizde.
Arkadaşlar bu, bu videoyu çekmeden önce Roblox'a gir, giremiyorduk. Oyun, oyuna giremiyorduk. Bir hata olmuştu derken
Aynen. Bana geçti sıra. Arkadaşlar <laughs> sıra geçen konuşuyor.
Cumburlop. Çok dikkatli olacağım.
Tamam, o zaman biraz aksiyon olsun. Yavaş gitmeden o bir şey, yavaş gidersen yavaş gidersen sıra bana geçer.
Allah! Ege, Ege oy, obilerin anlamı yavaş gitmek ya. Biraz düşünüp gitmek hobilerin amacı. Sen hızlı gitmek, yavaş gitmek yok diyorsun. Şimdi buradan beklememiz lazım. Aha zipline.
Burada vardı yani.
Nasıl her şey?
Hareket edemiyorduk. İlk açtığımızda.
Allah! Ya yanlış yerde tutturdum.
Hmm.
Ne oluyor anlamadım ki. O buton ne?
Ne yapıyorum?
Sıfır. Anlamadım gitti. Atla. Allah sen de düştün.
Ya.
Dur. Basmamayı deneyeceğim. Basmamayı deneyeceğim bir de. Ha bu butona basınca geri geliyor. Basmamayı deneyeceğim bir de hiçbir tuşa. Aa! Hiçbir tuşa bas basmayınca geldim lan. Kendisi bırakıyormuş meğer. Cumburlop. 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 Ve cumburkop. Tırman tırman. Burada ne diyor? Açmak için bir gol kazanma. Gol dediği basket deme.
Atamazsan sıra bana geçer.
Tekte atarım ki ben bunu. <gasps>
He, attın mı?
Attım aynen. <laughs>
Hadi bakalım. Oo, tek de attı.
Oo.
O orada geziyor. Ben gitmem buraya.
Of. Koş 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 koş. Ne yapacağımı bilmem. Ege ortada bir yer vardı sanki.
Kafeterya.
Ege şurası nere?
Ha, buraya basacağım.
Tuvalet var. Oğlum hangisi? Oo. Ege ortada. Ege ben oynamıştım bu Rubik's Sivas'ta galiba. Ortadaki tuvaletin orada havalandırma deliği oluyor. Galiba öyleydi. Aynen. Aynen aynen burada bir şey varmış. Zıpla. Ne yapıyor ne? Burada ne yapacağız kesin? Şunu mu tutturacağız?
Tutturamazsan de. Tutturursun.
Tutturdum. Bas, hadi git. O adam öne geçerek yapıyor.
Nasıl?
Adam hani bazı, bazı yeri şurada lazer mi var aynen. Şuraya geç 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 geç.
Tamam. Ne yapıyordu adam?
Ne yapıyor? Önden yapıyordu. Allah.
Aha da.
Ve
Arkadaşlar bu arada biz video çektiğimizi bayağı <laughs> unuttuk.
evet arkadaşlar. Sağ, sola.
Şöyle şöyle. Şöyle.
Yüksek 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 yüksek. Aşağı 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 aşağı. Yaptım tam. Da buradan nereye? He, şurada bir yer var.
Oo, küçücük yere mi gireceğim böyle? İyi ki o yeri koymuşlardı, yoksa küçücük yerden öyle geçemezdim.
Kimse geçemez. Sadece bir Herobrine falan geçerdi.
Aynen. Bir hacker falan geçerdi. Nereye geçer? Ay bir midemizi bulandıramadılar arkadaş ya.
Burada bile mide bulandırmak ne alaka Ege?
Çok böyle şey falan olunca mide bulanıyor ya.
Aa burası. Lan burası Barney'nin hapishanesinden kaçıyorduk.
Aynen. Ondaki gibi.
İç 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 iç. Don.
Oy da da da. Peynirinizi süründürürüm sizin. Ay day. Ha da da da. Şahin, şahin.
Aa.
Ha ça ça ça.
Aç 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 ne ya?
Arkadaşlar özür dileriz. Biraz duvar gözükmüş olabilir. Kamerayla çekmiyoruz nasıl olsa. Çok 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 özür dileriz.
Arkadaşlar bir abone like falan atın da paramızla gidelim kamera alalım ya.
Aynen. Aynen, hiç paramız yok resmen yani.
Hatta arkamıza yeşil ekran alırız daha iyi.
He?
Hatta arkamıza yeşil ekran alırız. Çok.
Aynen.
Arkadaşlar çok zor. Derken ben.
Arkadaşlar short videolarında bizi şu noob yapacaklar. mister Beast'i hacker good yapacaklar ya lütfen.
mister Beast her türlü good abi.
<laughs> Aynen. Yani biz hack olsak da mister Beast good.
Heh, tutturdum. mister Beast herkesi yeniyor.
Aynen. Neyse.
yüz milyon abone var.
Şimdi zaten her şeyin reklamını yaptık. mister Beast'in de yapmayalım. Bu arada mister Beast Türkiye'ye yaptı, Türkiye'ye yaptığı mesaj için teşekkür ederim.
Cumhurlu.
Çok teşekkür ederiz.
Hatta Türk oyuncu geldiği için bile teşekkür ederim.
Evet.
Ama mister Beast nereden anlasın ya? Thank you.
He, thank you mister Beast.
Allah! Arkadaşlar şu anda on iki dakika falan oldu. Buraya gelelim ben yürüdüm.
FaceTime atmaz falan da. He zaten FaceTime'e hiç gerek mez.
Arkadaşlar bazı yerlerini keserek yollarız biz.
Aynen. Muhtemelen. Böyle olmaz ki.
Çünkü çok uğraştık. Bak mesela bu kesilecek. <laughs> Bu kesilecek mesela.
<laughs> Şu an bu kesecek.
Jump. Koş koş koş. Atla.
Ya hız içeceğine gerek yok ki.
Ege dur, ben gözüm kapalı atlayayım mı böyle?
Biraz ya... Tamam hadi bakalım.
Atladım tabii.
Ya gördüm, açtın açtın.
Ege atlayınca açtım.
He. Eskiden ay, bizim anaokulumuzda böyle şey zıplama şeylerinden vardı bunlardan. Sarı şeylerden.
Oğlum ne kadar kaldı buranın bitmesine? Daha ne kadar yapayım ya?
Aynen bayağı yaptın. Maşallah.
Yamuk yumuk geçiyor, gidiyorum zaten. Bitti galiba.
Heh bitti.
Sonunda atlayamayacağım zannettim yani ya. Dur bir. Oğlum neden? Oğlum neden? Heh tamam. Aa, öğretmenden yaşıyoruz galiba.
Aa!
Al. Atla. İkinciyim. O ama böyle olmaz ki ya.
Ya çok dandik bir de arabalar.
Aynen. Oğlum Roblox biraz gerçekçi olsaydı bari. Gerçekçi olsa da arabaları dandik olmazdı. Neyse çok. Oğlum ama yerini ayarlamıyorum.
Sesleri, grafikler, sesleri çok gerçekçi, grafikleri hiç gerçekçi değil.
Atla. Ege burayı yapamazsın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Öğretmen çünkü bastı mı gidiyor. Ege X'ten falan hızlanıyorsun. Şununla basın. Her zamanki gibi.
Ege ama yönünü değiştiremiyor. Ben biliyorum da çok zor bak. Ya.
Aynı yerde öldük. Aa, birinciyim.
Hayır.
<laughs>
Ay, evet, ölünce birinci oluyoruz aynen. Dur bir. Adamın tepsisine gitmek var mı? Yok, yaklaşamıyorum.
Engel falan olmasa ne yapacağım biliyor musun? Yürüyerek orayı geçeceğim.
Atla.
Biri daha böyle mu ha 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 diye gülüyordu. Var mıydı?
Hayır, bu ha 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 ha.
Var mıydı?
Abi ben böyle yan yan gidiyorum.
<laughs> Ay ben niye yan yan <laughs> gidiyorum oğlum ya?
Oo.
Heh, patladık. En sonunda patladık zaten.
Ege, Ege biz bu videoyu yayınlamasak mı?
Arkadaşlar siz Çınar'ın dediğine bakmayın. Biz bunu yayınlarız.
Ege biz burayı nasıl geçeceğiz Allah aşkına?
Bir tane daha böyle bir şey.
Yönetmedim.
Heh. Tamamdır, o almadı. Çok iyi. Çok yaklaştım. Evet, evet. Geçiyorum.
Geçtin.
Geçtim, geçtim. Ya niye gitmiyor? Gitmiyor. Abi gitmiyor. Heh.
Ege X'e basacağım çünkü ya. Çok yazık oldu.
Aynen. Hakkıma çok yazık oldu.
Ege X'ten gidiyor araba. Ha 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 ha. Seninkisinde buz kalmadı, benimkisinde buz kaldı. <laughs>
Ya niye yan yan gidiyoruz?
Ege ikide bir ben yaş yaparken döndüremiyorum ki. Ben kullanmalıyım.
Çınar yeni bir tane çağ yaptı. İkisine de yapma. <laughs> Çınar iyi de önünü nasıl görüyorsun?
Göremiyorum. Oh. Ege var ya, Ege X'ten gidiyor. Hiç başka tuşlara basma, X'ten gidiyor.
Yok yok.
Ege bir de şuradan yön değiştirmiyor şöyle.
Tamam o zaman sayılmasın, bir deneyeyim.
Tamam.
Yapamazsam değilmiş. Yapamayacağım muhtemelen. O yüzden öleyim şurada.
Ölüyor gibi. Öl. Tam bu sayılmıyor çünkü deneme.
Tamam. Ege sen de, sen de hiç boost almadı ya. Ege X'ten parmağını sakın çek. Ege ara sıra yönünü de belirle. Birincisi Ege. Hadi Ege. Hadi Ege. Önünde. Üf Ege.
Ya!
Ege ya.
Ah ah ah!
Ege ya birinci oldun mu? Ege ya sen de.
Arkadaşlar, Çınar yapsın ben yapayım, videonun sonuna gelin çünkü Çınar başlamıştı.
Arkadaşlar bitiremedik. Yani bitiremiyoruz arkadaşlar. Çok zor.
Aynen.
Arkadaşlar onda hiç boost almadı resmen. Ben de alıyor durmadan. Yani nasıl bir şanssa.
Aynen.
Oğlum ben geç.
He, ona çarpacaksın sen. Çarpınca yavaşlıyor.
Oğlum ben böyle böyle gidiyorum. Allah! Aa. Arkadaşlar büyük ihtimal yüzde yüz bitiremedik.
Aynen. Yani adım gibi eminim bitiremedik.
Videoda bayağı uzun olabilir. yirmi dakika falan.
Aynen.
Uhahaha. Çarp Ege.
Zaten bu ha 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 diye başlıyor. Ateş almayı unutuyor. <laughs>
Ege bu sefer boost alamadan ama geçiyor seni neden?
Hadi hadi.
Heh, Ege hadi Ege. Hadi Ege. Hadi Ege. Geçiyorsun Ege. Ege ortasından geç.
O hiç sen gelememiştin ya. Tamam, videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bitiremedik maalesef. Çok üzgünüz.
Aynen. Arkadaşlar yani siz başarırsanız söyleyin. A- abone olup like atmayı unutmayın lütfen ve
İkimizin de videosu gücün gücü ve harika gelip burada abone olup like atın.
ve görüşürüz.
Bye. Bye bye.
Özür dilerim. Zaman ne çabuk geçti.